Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Kankalar şöyle güzelinden yüklemeyle geldik abi, Sweet Bonanza'dayız. Bonanza'nın içinden geçmeye geldik. Kankalar güzel de bir etkinlikten bahsedeceğim size. Matador Bet güzel bir etkinlik yapmış. Etkinliğin detayları şöyle abi. Minimum iki yüz elli T L yatırım yapan herkese Sweet Bonanza oyununda geçerli yüz free spin. beş yüz T L yatırım yapan herkese yüz elli free spin yine Sweet Bonanza oyununda geçerli. bin T L ve üzeri yatırım yapan herkese de iki yüz elli free spin hediye ediyorlar kankalar. Sweet Bonanza oyununda geçerli yine. Abi değerlendirmek isteyen arkadaşlar için aşağı yorumlar kısmına detayları ve sitenin linkini bırakıyorum. Gidip oradan gönül rahatlığıyla oynayıp bonuslardan ve etkinliklerden faydalanabilirsiniz. Şimdiden şanslarınız bol bol olsun. Abi bizim de şansımız bol bol olsun. Şöyle yine biraz bugün kendi taktiğimizle oynarız. Arada bir satın alım yaparız. Duruma göre vuruşlarımızı yaparız ama umarım satın alıma gerek kalmadan şöyle güzel bir bahisten bizi bonusa sokar. Şöyle hızlı spin'i alalım. Bahsi de yükseltelim abi. Çevirmeye başlayalım yavaştan. Abi çevirmeye başladık da daha patlama yapmadı. Bir de şansı aç- açacağım abi. Pembeler gelir mi? Yok. Bir de şansı açalım, öyle deneyelim. Şöyle bonus kovalarken bak. At lan bir tane daha. Bak kalpler üstüne atarsın. Oğlum normalde kalplerin üstüne şeker atarsın anasını satayım. Bize mi denk gelmiyor anlamadım ki. At buraya, kalp indir o zaman. Oğlum ne tür bir değişiksin ya. Gerçekten nasıl bir değişiksin ya. Baksana abi, kalplerin üstüne normalde şeker oluyor. Ama işte atmak istemeyince atmıyor. Buraya atar mı peki? Atar mısın? Bak atarsın iki tane daha. İndir lan bir tane daha buraya. Oğlum üç şekerim batsın. Gerçekten üç şekerim batsın ya. Abi o kadar patladın, kalpleri patlattın. Bir şeyler yaptın orada kendince ama bir şeker indirmedin yani. Harbiden yazık. Mavi de gelir mi? Mavi de geldi, güzel. Elma, erik yok. Muz, karpuz, üzüm, erik. Böyle bir bonus alsam var ya, o kadar tatlı olacak ki. Tamam, pembeler gelir mi? Pembeler de geldi. Mavi indir şimdi. Maviler de geldi. Üzüm. Üzümler sınırda. Pembeler yok.
Erikler geldi. Belki pembeler. Bak mükemmelsin, otuz beş binden girdik. Kalpler sınırda kaldı ama sıkıntı yok abi. Bak şu an sadece yapman gereken bonusa soktuğun miktar kadar ödemen. Bonusa soktuğun kadar miktar öde. Kaçacağım abi bak. Umarım ki ödersin. Devam ediyorsun eriklerle. Karpuzlar da gelecek. Karpuz da indir. Olur olur olur. Hiç sıkıntı değil. beş yüz yedi katına. otuz iki çarpan tertemiz on altı bin lira. Daha alacağız abi. Daha alacağız. Şöyle bir müdahale yaptık. Boş geçti. Muz gelebilir. Mavi gelebilir. Ama gelmedi. Belki gelse kalpler de gelecek ama. Öder abi öder. Sıkıntı yok. Daha spinimiz var. Devam ederse bir şeyler öder. Hadi lan son iki spin yaparsın. Son spinde en azından bir şeyler yap. Abi en azından bir şeyler yap ya. Bu ödeme sana yakışmıyor ya. Gerçekten yakışmıyor. Abi şöyle bir içimde kalmasın. Bir de dört binden satın alacağım. Bir de öyle deneyeceğim abi şansımı. Hadi bakalım. Şansımız ve çarpanlarımız bol bol olsun. Şöyle otuz binin üstüne çıkar beni. Direkt kaçalım abi. otuz binin üstüne çıkar. Direkt kaçalım. Karpuz. Karpuz erik. Oğlum bu katlarına bu çarpanlar olmaz ama. Bak çarpan çok güzel ama bu sefer de patlama yapmadı. Yine bir şeyler yok. Şöyle bir müdahale. Yap artık. Erik indir, üzüm indir, mavi indir. Devam ediyorsun biraz daha. Uzatma da gelebilir. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Buradan güzel aldık. yüz yirmi iki katına. yirmi sekiz çarpan. Daha bahsimiz çıkmadı ama en azından fazla da bir zarar yazmadı şimdilik. Üzümler gelir mi? Üzümler geldi. Yeşil indir, karpuz indir. Biraz devam etsen o kadar güzel olacak ki. Abi ufaktan bir kâra geçtik. Ufaktan bir kâra geçtik. Şurada bir patlama yapsa. Bir tık düşeceğim abi, hatta şöyle iki tık. Bir de üç iki yüzden vuracağım. Belki güzel bir ödeme verir. yirmi beş binin de altına düşmem abi. Bak. Bir müdahale. Oğlum ne kadar çok boş geçtin ya. Harbiden ne kadar fazla boş geçtin. Artık bir şeyler yapman gerekiyor. Sen de farkındasın. Pembeler belki. Yok. Yok abi yok. Bu sefer vermeyecek. Bu sefer vermeyecek. Ben de üstüne gitmeyeceğim. Kalpler altıda. Babalar benim kumarım burada biter abi. Daha fazla da zorlama. Bugün Matador Bet'teydik. Matador Bet'in de etkinliğini ve linkini aşağı yorumlar kısmına sabitliyorum. Sizler de gidip gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Şimdiden şanslarınız bol bol olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.